Selam, selam, selam. Ben Mina Tüner. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu olan arkadaşlarıma özel bir fal açılımı yapacağım arkadaşlar. Şimdi elimizi koyalım. Mayıs 2020 Akrep Burcu ve Yükseleni Akrep Burcu olan arkadaşlarımıza özel bir açılım olsun. Benim düşüncem Mayıs 2020'de hayatıma neler bekliyor, ne sürprizlerle karşılaşacağım, bunları bana göster. Evet arkadaşlar, tabağa geçelim. Yorumumuza geçelim. Arkadaşlar şöyle göstereyim tabağı, fincanınızın içini size. Mayıs 2020 Akrep Burcu ve Yükseleni Akrep Burcu olan arkadaşlarım. Düşüncelerinizde ikili ve üçlü ilişkilerde kafanız çok karışmış. Dikkatiniz çok dağılmış. Aile ortamında gergin anlar. Biraz sakin kalmayı deneyin. Evet haklısınız. Çok kırıcı, çok üzücü olaylarla yaşamışsınız. Yani kavgaya, yani kavga demeyeyim de böyle ciddi yüzleşmeler isteyeceksiniz fazlasıyla. Havada uçuşuyor böyle laflar, sözler, her şey. Böyle gelgitleriniz var. Sırlar ortaya dökülüyor arkadaşlar. Ama gerçekler acı verici olabilir ama kesinlikle sakinliğinizi koruyun diyorum. Siz mükemmelsiniz ve sizin elinize kimse su dökemez diyorum. Neyse. Ama siz zamanla öyle bir güçleneceksiniz ki zaten bu Mayıs ayı içerisinde siz böyle kendinizi güçlenmiş, harika hissedeceksiniz. Helal diyorum yani. Yani siz durmadan böyle takip eden biri görüyorum. Biraz ince, uzun, böyle boylu, uzun boylu. Yani böyle sizin hep arkanızda durmadan böyle sizi takip ediyor. Böyle güzel bir kağıt, temiz bir haber var. Beyaz bir kağıt çıkmış burada. Ona diyorum ki ben arkadaşlar size bu zamana kadar istediğiniz hani ne varsa, hani hayat ulaşamam, hani ben evet olamaz dediğiniz. Gerçekten hayatınıza oluşacak bunlar. Bunlar size geliyor, hayatınıza gelecek olan güzel şeyler diyelim. Ve bu haberi aldıktan hemen sonra bu beyaz kağıt dedim ya, çok hani imkansız dediğiniz şey size geliyor dedim ya. Sevinç çığlıkları atacaksınız. Muradınıza çok kısa bir zaman içerisinde ereceksiniz.
At çıkmış arkadaşlar. At demek murat demek. Tesadüf diyebileceğiniz bir aşk karşınıza çıkacak. Büyük aşk yaşayacaksınız. Gözlüklü sakallı biri, gizli saklanan eskilerden biri de olabilir bu. Yani eskilerden biri de karşınıza çıkabilir. Tesadüf dediğimiz şey olabilir. Ya da şöyle söylüyorum ben. Yani çok kafanızda böyle onu birini düşünüyorsunuz ya, hani acaba o ne yapıyor? Nerede şimdi? Kimle? Aniden evren onu sizin karşınıza çıkartabilir. Tesadüflere inanırsanız. Hani tesadüf deriz ya biz bu tarz şeyler. Aslında biz onu kendimiz istiyoruz. Ve evren onu bizim karşımıza çıkartıyor. Aa, hatta deriz böyle bazen. 2 gün önce seni düşünmüştüm ama bak karşıma çıktın. Ya da konuşmasan bile 2 gün önce bunu düşünmüştüm, bak karşımda şu an diyebildiğimiz şaşırtıcı olaylar diyelim. Bir şey saklanmış arkadaşlar sizden. Bu işte dediğim gibi gündeme gelecek ve bunun için canınızı çok sıkacaksınız. Ciddi yüzleşmeler isteyeceksiniz. Ama balıklarınız var. Ferahlama bir döneme giriyorsunuz. 4 ve 5 Mayıs'ın 4 ve 5 çıkmış. Ya burada böyle şey nasıl söyleyeyim? 63 mü? 63 plakalı plaka da diyebilirim buna. 35 de diyebilirim. İzmir yani 35 İzmir 63 çıkmış bir de. Yani bir ara var, mesafe var, yol var. Belki de mesafeleriniz olabilir bu insanla. Kalp çıkmış, çok temiz, içtenlikle unutamadığınız ya da gerçekten sizi unutamayan birini görüyorum. Sizi durmadan hayal ediyor bu kişi. R harfi ve B harfi çıkmış arkadaşlar. Bir de dediğim gibi vadeleriniz var. 3 vakte kadar çok güzel bir haber alıyorsunuz ama dediğim gibi yüzleşmelerinizi yapacaksınız. Yani ne olursa olsun diyeceksiniz. Temiz haberler alacaksınız. Ama sırtınızı dönüyorsunuz bir kişiye. Bir de şehir dışında yolculuk, yani zamanla bir haberle gidecek olabilirsiniz. Hemen tabağa geçiyorum arkadaşlar. Şöyle akıtalım. Birden 5'e kadar içinizden sayı tutun. Dileğinizi diledikten sonra birden 5'e kadar içinizden sayı tutun. Evet. Oh. <laughs> Çok güzel. Hemen oluyor. Hemen oluyor. 4 diyen arkadaşlarım. Aşk, huzur, ikili ilişkilerde birleşme, sevinçten hareket, halay, böyle bir çığlıklar. Yani bu Ramazan ayı içerisinde Çok güzel böyle E harfinden haber alıyorsunuz. Ha. Bir de arkadaşlar üçgen arkadaşlarımız hediyeler geliyor size. 1 ve 3 arasında kalan arkadaşlarımız. İkili ilişkilerinizde ayrılmalar ama tekrardan dönmeler olacak. Ve tek taş yüzüğü sonunda gördüm. Tekrar taş şurada bakın arkadaşlar. Hemen tek taş yüzüğü gördük. Ellerime her yerime aktı sağ ol yani. Kocaman balığınızı gördünüz mü? En sevdiğim. Hı hı. Koşturma içerisine gireceksiniz. Aile böyle elleriniz ayağınıza dolaşacak. Hani öyle bir heyecanla, öyle bir kalabalık, öyle bir hani böyle strese gireceksiniz ki ama bunlar çok tatlı heyecanlar diyebilirim. Acaba aşk mı geliyor? Küs olduğunuz kişi mi geliyor? Hani dedim ya size imkansız dediğiniz kişi mi geliyor? Ulaşmak istediğiniz, yani size aramasını istediğiniz kişi geliyor olabilir. Arkadaşlar yeni aşklar da gündeme gelebilir. Evlilik görüyorum, tek taş yüzük gördüm ya da nişan görüyorum. Ama karar almanız gerekiyor. Yani engel çıksa bile sabırlı davranın. Şans sizden yana çünkü Mayıs ayı içerisinde yeni bir aşk çok ihtiyacınız var. Çünkü bir aşka, sürprizlere açık olun. Tadını çıkartın. Hayatınızda büyük değişimler, yeni bir de diyebilirim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel çıkmış falınız. Ferah bir döneme gireceksiniz. Size arkası dönen insan var ama sizin için önemli bir insan değil. Bu kişi engelli yollarınızı açıyorsunuz. Çok ferah olmuş, heyecanlanıyorsunuz. Harika bir döneme gireceksiniz. Eliniz ayağınıza dolaşacak. Bu düğün, nişan, kalabalık ortamda olabilir. Ama güzel çıkmış arkadaşlar. Ben falınızı çok beğendim. Umarım gönlünüzdeki bütün güzellikler sizin olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.